Yaşantımızda almış olduğumuz gıdalardan iyot yeterince alamıyoruz. İyot eksikliği de vücudumuzda aşırı derece problem oluyor. Türkiye'de yasa gereği sofra tuzlarına iyot eklenmesi mecburidir. Sofra tuzunu kullananlarda iyot eksikliği genelde çıkmıyor. Paralel tutun.
Şöyle mi?
Şöyle. Yedir, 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 yedir. Yedir sen de. Ülkemizde almış olduğumuz gıdalardan yeterince iyot takviyesi alamıyoruz. Ve iyot eksikliği de kalıcı hasarlar bırakabiliyor. Tiroid bezlerinde, guatrda, bilhassa hamile annelerde düşüklere veya doğacak çocuğun yapılan deneyler sonucunda IQ seviyelerinde %10 azalmaya sebep olduğunu araştırmalarımda gördüm. Bunun için iyot eksikliğini belirlemede insanlar gidiyor hastanelere, kan veriyor, sırada beklemek zorunda kalıyor. Bizim tespit ettiğimiz sıvı sayesinde kolumuza sürüyoruz ve bekliyoruz. Yarım saat, bir saat içerisinde renk tamamen kayboluyor. Kaybolursa demek ki iyot eksikliği vardır ve bunun da giderilmesi gerektiğini bu şekilde anlamış oluyoruz. İlk önce kendimde denedim ben ve kendi çocuklarımla denedim. Biz de doğal yaşam trendine uyduğumuz için evde sofra tuzu yerine kaya tuzu veya deniz tuzu kullanıyoruz. Onlarda hiç iyot yok. Ben de sürekli iyot eksikliği olabilir düşüncesiyle bunu biz denedik. Gerçekten hiç renk kalmadı benim kolumda. Hiç renk kalmadı. Hala da şu anda bundan içiyorum iyot tedavisi kullanmak için. Çocuklarda denedim. Onlarda da aynı sonuç görünce direkt ben hastaneye gittim. Kan tahlili yaptırdım. Gerçekten iyot eksikliği tespit edildi. Ve gerçekten tamamen doğal, natürel, hiçbir yan etkisi yok, hiçbir sakıncası yok. Gönül rahatlığıyla kullanılabilir, deneyimizi yapabilir. İyot eksikliği olup olmadığınızı tespit edebilirsiniz. İçer. Veya bundan birkaç kişi, siz de ben gibi içerseniz. Biz de bu konuda söz sahibi olan profesör doktorların tavsiye etmiş olduğu üzere herkes doğal yaşam, natürel yaşam için kaya tuzları kullanıyor. Ülkemizde bu test yapılmamış fakat Amerika'da, İngiltere'de, İskandinav ülkelerinde yapılan deneyler sonucu deneklerin üzerinde hamile bayanlarda iyotlu ve iyotsuz gıdalar yedirilmiş. Ve iyotsuz gıda yiyen hamile kadınların çocuklarının IQ seviyelerinin %10 daha düşük olduğu tespit edilmiş.
Biz doğal yaşamı tabii ki seviyoruz ama iyot da olmazsa olmaz. Ülkemizde yasa gereği sofra tuzlarının içerisine iyot koymak mecburidir. Sofra tuzu kullanan insanlarda genelde yapmış olduğumuz deney ve gözlemler sonucu iyot eksikliği gözlenmiyor. Sofra tuzu bu işi hallediyor.
Ya bu odada
Ama natürel yaşam tercih edenler de kesinlikle çoğunlukla yapmış olduğumuz deneyler sonucunda iyot eksikliğini tespit ettik biz bu sıvı sayesinde. Biz değerli öğrencilerimizle birlikte böyle bir çalışma, araştırma içerisine girdik. Okulumuzun taleplerin hepsini karşılayacak şekilde elimizde malzeme var. Herkese test yapacak kadar malzeme var. Testin sonucunda tabii ki önce hastaneye gidip uzman doktora görünüp kan tahlillerinin yaptırılmasını ve bunun için sofra tuzu kullanmak yeterli, eczaneden alacakları ilaçlar yeterli, doktorların yönlendirilmesi yeterli. Fakat illa da bizim doğal, natürel sıvımızdan isterlerse de bizim elimizde yeterince var. Hemen doğal, natürel, hemen de şöyle göstereyim. Biraz önce arkadaşlar deney yaptık. Bu aynı zamanda iyot eksikliğini hallediyor ve aynı zamanda da iyot eksikliği, vücuttaki iyot eksikliğini çözen bir sıvımız. Bunu suyun içine damlatıyoruz. Günde bir damla içtiğimiz zaman vücudun iyot eksikliğini tamamlıyor. Ben de şöyle göstereyim. Tamamen doğal ve natürel. Hiçbir yan etkisi yok. Tadı da güzel. Tavsiye ederim yani. Şimdi yapmış olduğumuz deney sonucunda kolunuzdaki iz kaybolursa aynı sıvıdan bir yarım su bardağına bir iki damla damlattığınızda günlük iyot ihtiyacınızı bu karşılar. Biraz önce söylediğim gibi tamamen doğal ve organiktir. Karıştırıp günde sadece bu kadar içmeniz. Yaklaşık bir saat geçti. Şimdi 3 tane arkadaşımıza denedik. Baştaki arkadaşımızdaki renk tamamen aynı şekilde duruyor. Demek ki iyot eksikliği yok. Ama ikinci arkadaşımızda iz neredeyse tamamen kaybolmuş. İyot eksikliği var. Ve arkadaşımızda da kaybolmak üzere. Tabii süre biraz az olduğu için yaklaşık 40 dakika falan geçti. 1-1,5 saat sonra bu iki arkadaşımız da tamamen bu iz kaybolacak. Hiç sürülmemiş gibi kalacak. Şimdi arkadaşlarımızın iyot eksikliği var. Bir an önce ilgili sağlık kuruluna gidip kan testi yapıp bunu belirlemeleri gerekir. Ve ondan sonra da iyotlu sofra tuzu ya da bizim sıvımızdan günde bir damla kullanmaları yeterli olacaktır.